Kinza, bunu neden yaptın? Ya sana bir şey olsaydı? O zaman ben ne yapardım? Çocuklar sensiz ne yapardı?
Ne yapacağın belli değil mi? Bunu çoktan planlamışsın sen.
Kinza.
Git. Durma git o ucuz kızla evlen hemen.
Hayır. Hayır Kinza, Allah seni inandırsın. Bunu düşünemem bile. Bak ben her zaman seni sevdim. Sadece seni.
Bırak elimi. Sana elimi bırakmanı söyledim. 1000 kere de yemin etsen, gördüklerimi gözlerimden silemezsin. Elini nasıl sıkı sıkı kavradığını. Bunu ölsem bile unutmam Süheyl. Yaşamak bile istemiyorum artık. Bu vefasızlığını görmek ölümden beter.
Allah esirgesin Kinza. Böyle söyleme. <laughs> Bak bir hata yaptıysam eğer özür dilerim. Affet beni ne olur. Lütfen. Çocukların hatırı için. <laughs> Lütfen. Gözlerini benden kaçırma.
Hata. Hata yaptıysan öyle mi? Demek ki sen hala hatalı olduğunu düşünmüyorsun. Beni hatalı buluyorsun. Yanlış olan benim.
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Süheyl git artık buradan. Beni duydun, sana git dedim.
Lütfen affet beni Kinza.
Git. Git buradan. Başka bir şey duymak istemiyorum. Seni asla affetmeyeceğim.
Evet, söyle bana Zülfü. Hani ona deliler gibi aşıktın sen, ne oldu şimdi? Unuttun mu yoksa? O seni reddetmiş olsa bile senin hala iletişimi sürdürmen gerekmez miydi? Hem ne biliyor musun? Timur onu tutmayacak. Felak geçen gün buradaydı. Anneme yalvardı, geri dönmesine izin vermesi için ayaklarına kapandı. Orada bana yer yok dedi. Allah bilir zavallıcık orada neler yaşıyor. Kim bilir ne eziyetler çekiyor.
O sadakatsiz kızdan vazgeçsem de yaşadığım acı gerçek. Asla huzurlu değilim. Felak, nasıl ben sensiz yaşayamıyorsam senin de bensiz mutlu olmana izin veremem. Geliyorum. Çok yakında sana döneceğim.
Timur, yengemin durumu nasıl oldu?
Daha iyi.
Endişe edecek bir şey var mı?
Hayır.
Allah'a şükür.
Ne biliyor musun? Yengem sabah Nesrin teyzenin evine gitmiş. Orada Sonya ile kavga etmişler.
Yengem bana bir şey söylemedi.
Bu işin buralara kadar geleceğini hiç düşünmemiştim. Sonya'nın Süheyl abimle olan bu ilişkisi... Eminim bunda bir şey var.
Ne demek istedin?
Felak sen bir şey yapabilir misin?
Sonya'dan bir şeyler öğrenebilir misin? Mesela Süheyl abimden ne istediğini. Eminim sana söyleyecektir Felak.
Sonya bana asla bir şey söylemez. Sen Süheyl abiyle çalıştığından haberdar mıydın?
Süheyl abimi vazgeçirebilmek için çok uğraştım. Belki o yufka yürekli davrandı.
Öyle olmuş olmalı. Çünkü Süheyl abi yengemi seven, üstüne titreyen biri. Ama sonuçta hatalı olduğunu, yanlış yaptığını anlamak zorunda.
Hı hı. Sonya'yı işten çıkardı.
O zaman endişe etme. Allah'ın izniyle her şey yine yoluna girecektir. Yengem bu yanlış anlamadan kurtulur ve evde her şey normale döner. Allah büyük.
Bunun için duacıyım. Dinle, ben gidip yengemi göreyim. Doktor kısmetse yarın taburcu edeceklerini söylemişti.
Allah'ıma sonsuz şükürler olsun. Hey Sonya! Zülfü'nün artık bir işi var kızım.
Ne? Telefonu bana ver. Alo? İş buldun demek. Seni tebrik ederim abi. İlk maaşını alınca anneme para göndermeyi unutma. Ben işimden oldum çünkü.
İşbaşı yapar yapmaz maaşını hemen eline sayıyorlar sanki. İlk maaşımı alana kadar bekleyin. O zaman gönderirim.
Neler yaşadığını hatırlıyor musun? Felak'a olan aşkından neler söylediğini, kurduğun o bütün süslü cümleleri ne oldu onlara? Aşkı mı bitti yoksa senin?
Sonya.
Kızım Felak'ın adını anmanın sırası mı şimdi? Nereden çıktı bu? Ne diye oğlumu delirtiyorsun?
Anne sen sus, tamam mı? Ben konuşuyorum burada. Görmüyor musun? Evet, söyle bana Zülfü. Hani ona deliler gibi aşıktın sen, ne oldu şimdi? Unuttun mu yoksa? O seni reddetmiş olsa bile senin hala iletişimi sürdürmen gerekir ha? Hem ne biliyor musun? Timur onu tutmayacak. Felak geçen gün buradaydı. Anneme yalvardı. Geri dönmesine izin vermesi için ayaklarına kapandı. Orada bana yer yok dedi. Allah bilir zavallıcık orada neler yaşıyor. Kim bilir ne eziyetler çekiyor. Yani.
Sonya, oğlumdan ne istiyorsun sen? Neden kafasına giriyorsun? Geri dönsün diye mi? Ver şunu. Sinir şey. Mutlu oldun mu şimdi? İstediğini aldın mı? Oldu mu?
Evet. İstediğimi aldım anne. Ben mutluyum. Şimdi bekleyip bu yeni oyunda ne olacak bir görelim. Sabırlı ol. Hay, ben gidip kendime bir çay koyayım.
Allah bu kıza akıl versin. İşim çok zor, çok. Benim zavallı oğlum o yaban ellerde kim bilir nelerle boğuşuyordur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.